Merhaba, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Keenetic D S L N üç yüz modem kurulumu hakkında sizlere yardımcı olacağız. Belirtilen modelde her biri beş D B I olan iki adet anten bulunmaktadır. Bu antenlerle geniş bir hareket ile sinyal gücünüzü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. iki gigahertz Wi-Fi desteği ile yüksek indirme hızıyla kullanıcıları memnun edecek seviyededir. Modemin tasarımına bakacak olursak diğer modellerde olduğu gibi dört adet Ethernet portu yine cihazın arka tarafına konumlandırılmıştır. Bu bölümde ayrıca bir telefon kablo girişi, güç tuşu ve sıfırlama tuşu bulunmaktadır. Keneetic Omni D S L N üç yüz modem kurulumu için cihazın kurulumunu iki şekilde yapabiliyoruz. Bunların en basit olanı akıllı telefonunuzdan uygulama ile kurulumunu sağlamak. iOS veya Android cihazınızdan Keenetic uygulamasını indirerek kurulumu oldukça basit bir şekilde yapabilirsiniz. Mobil cihazımıza uygulamayı indirdikten sonra modemin altında bulunan kodu uygulama içerisindeki Q R kod alanına okutarak Wi-Fi şebekenize bağlayıp kurulumu tamamlayabilirsiniz. Ayrıca mobil cihazınıza indirmiş olduğunuz uygulamayı yine bilgisayarınıza yükleme yaparak bilgisayar üzerinden de kurulumunuzu yapabilirsiniz. Yüklemiş olduğumuz uygulamada cihaz ile ilgili farklı detay ayarlar da menüde yer almaktadır. Cihazın içerisinde bir işletim sisteminin olması size uzaktan kontrol imkanı da sunmaktadır. Belirtilen modelde bulut temelli yapısı sayesinde Keenetic cihazınızı cihazın başında olmadan da dilediğiniz yerden dilediğiniz zaman yönetebilirsiniz. Ayrıca ücretsiz olarak sunulan S S L sertifikalı Keen D N S servisi sunulmaktadır. Cihazımızın genel bilgileri bu şekildedir. Tüm soru ve sorunlarınızda yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattını arayabilir ve kanalımıza abone olarak bizi takip edebilirsiniz.